Oğlum sen Allah cezanı vermesin.
Bu yarışmanın galibi benim.
<laughs>
<laughs> Selam arkadaşlar. Bugün yanımdaki vatandaş kendisi abim olur.
Evet.
Canım abim, çok seviyorum.
Evet kardeşim. Evet. O ne diyor da böyle geri zekalı saçma saçma sorular varmış. Ne diyor?
Ha, neden burada olduğum anlaşıldı.
Evet.
Şimdi sen soruyu bana mı? Şimdi içerik ne hanımefendi?
Ayıpmış gibi görünen masum bilmeceler.
Masum bilmeceler. Konuğumuz geldi. Arkadaşlar konuğumuz evin tacı, evin kralı, reisi.
Tacı.
Ayrıca gözün sahibidir kendisi.
Tamam.
Aşkım benim. Sor.
Dur şey, şeye koy. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, sen bakmak yok tamam. Mesela ben sana bir söyleyeyim, sen iki soru sorarken bana bakmıyorsun. Soruyorum bak, hazır.
Tamam sor.
İki sarkıttım. Bir berkittim. Kuru soktum. Yaş çıkardım. <laughs> Pis, pis herif, kötü kötü şeyleri düşünme. İki sarkıtıyorsun.
İki sarkıttım.
Evet, bir berkittin.
Bir belkittim.
Oğlum berkitiyorsun işte. Kuru sokuyorsun. Sonra yaş çıkarıyorsun. Annem de oradan ay diyor. <laughs>
Ben bu sorunun cevabını böyle cevap vermiyorum. İki sarkıttım. Limon.
Limon mu?
Limon.
Hayır.
Ne?
Söyleyeyim mi? Kuyu kovası. Doğru mu oğlum? İki sarkıtıyor. Bir berkitiyor. Kuru sokuyor. Yaş çıkarıyorsun sonuçta. Ha?
<laughs> Sen bir sonrakini sor olsa.
İki.
Lan bu ne kadar pislik sorular bunlar ya. Anne. Bunlar neler açmış?
Evet.
Oturdum önüne. Uydurdum deliğine.
İğne mi lan? Ama üç hakkım var değil mi? Üç hakkım mı olsun?
Oğlum sorunun cevabı nerede lan?
Ters yazıyor, ters. Oğlum bakınca ters okuyamıyor musun lan adama bak.
Tamam. Okuyamıyorum. Nerede okuyayım? Adam düz yazmış, tersini okuyamıyorum.
Tamam da görünce anlayamıyor musun? Abi hep bu okumamaktan kaynaklanıyor ya.
Anlayamıyorum. Allah Allah.
Ha.
Oturdum önüne, uydurdum deliğine.
Üç kere cevap vereyim. İğne mi?
E, üç kere cevap vermiyor. Ben gibi bir tane cevap vereceksin.
O zaman iğne mi? Hayır, üç, niye bir tanesi? Ben hemen cevap vermiyorum. Sen hem kendi ne diye bana soru sordun.
İğne mi diye bir şey yok. Ben sana sorunun cevabını niye vereyim?
Hayır sen ama ben sana soru sorduğumda sen cevap verdiğinde dedin ki ne dedim bana, cevabını sordun sen. Ben sana o yüzden söyledim. Ben sana cevabını söylemiyorum. Bence iğne mi?
Değil. Yani bunun imkanı yok, bilemezsin.
Şimdi oturdum önüne doğru deliğine. Doğru deliğine.
Deliğe ne uyduruyor?
Anahtar.
Gerçekten tebrik ederim. Oğlum nasıl biliyorsun lan?
<laughs> Bana bakmadım da yani.
Gerçekten tebrik ederim.
Bir sonraki soruya baksın.
Bu öyle bir şeydir ki diyor, bütün erkeklerde bulunur. Kadınlar evlendiğinde ergenkini kullanır. Arnold Schwarzenegger oldukça uzun. Brad Pitt de ise kısadır. Madonna'da yoktur. Papa'da vardır ama kullanmaz.
Bak bu öyle bir şeydir ki diyor.
Bana neden öyle sorular geliyor? Benim sorular neden hep aynı konu üzerinden gidiyor ya? Bir şey mi ima etmeye çalışıyor?
Hayır oğlum bak burada bir şey yok ki. Böyle bir şey gidiyor. Bütün erkeklerde bulunur. Her erkekte varmış bu şey, tamam mı? Kadınlar evlendiğinde ergenkini kullanırmış. Erkekini yani kocasını kullanırmış.
Tamam.
Tamam mı? Arnold Schwarzenegger... Arnold...
Çık anne, evet.
<laughs>
Sorumuzun cevabı çık. Nasıl oldu da bunu düşünemedik. Gel buraya anneciğim.
Anne ne saçma sapan
Tebrik ediyorum. Sorumuzun cevabı çık.
Ama papazları var ya, evlenmiyor ya böyle. Rahibeler. O geldi.
<laughs> Allah. Yarım saat annem bunu düşünüyor. Acaba çık mı? Emin değilim ama cevap çık mı? Bir de şöyle çık mı?
<laughs>
Evet evet sus. Kesin soru cevabı çık ama biz farklıymış gibi davranacağız.
Oğlum Arnold Schwarzenegger de oldukça uzun. Brad Pitt de kısa. Madonna da yok. Papa da var ama kullanmaz.
İşte kullanmayın deyince ondan aklıma geldi. Bir şeyler var ya çarşaf gibi giyen kızlar.
Neyse.
Şeyde onlar hiç pek makire
Rahibeler diyor.
Rahibeleri diyor.
ölüyor ya, o yüzden o geldi
Bak.
Makine.
aklıma.
Makire ölüyor. Evet arkadaşlar.
He.
Makire ölüyormuş. Kutsal makireler.
Evet.
Cevap ne?
Cevap ne? Cevap bilmiyorum ya. Abi öyle bir sorular soruyorsun ki yani ele güne bizi rezil edeceksin.
Cevabını söyleyeyim mi? Soyadı. Oğlum erkekler kadın kadınlar erkeklerin kullan.
Uzun diyorsun ya.
Arnold Schwarzenegger uzun değil mi? Arnold Schwarzenegger de uzun, Brad Pitt de kısa, Madonna da yok. Madonna tek. Papa da var ama kullanmaz diyor.
Oğlum rahmetli büyük babam geldi aklıma ya. İzmir'in iyisi.
<laughs>
Ne dedi?
Hmm.
İstanbul'da bir tane, İzmir'de iki tane, Ankara'da hiç yok, Hakkari'de pek çok muydu neydi?
İzmir'de iki tane. İstanbul'da.
<laughs> İstanbul'da hiç yok.
Al hadi.
Nar, o muydu?
<laughs>
<laughs> Anne sen ne diyorsun?
<laughs> Annem arkadan ne diyor ya?
<laughs> Annem nar diyor.
İ harfi, İ harfi.
Ay koptum.
Abi vereyim eline, dola beline.
<laughs>
<laughs>
Ne var oğlum kemer?
Ya sen bakıyorsun ya.
Vallahi bakıyordum şerefsizim. Yemin ediyorum.
Bakıyorsun, doğruyu söyle.
Bak bu, dolayım kemere ne gelecek aklıma? Kemer ne? Başka ne gelecek?
Al.
Ver. <laughs>
Hiç heyecanlı olmuyor.
Dede çağırıyor, ben geliyorum.
Ben bir daha ben el, bak sor ben cevap ellemeyeceğim ya, şey yapmayacağım. Siz bana inanmıyorsunuz.
Anneme sor. Anneme sor sen soru.
Yok. Anneme sormuyorum. Annem cevap pis cevap veriyor.
<laughs>
Kıllı ağzını açtı, çıplak içine kaçtı. <laughs> Annen de arkadan yemin ederim var ya. Ortalığı karıştırıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Anne nasıl gidiyor?
Ya ne kadar terbiyesiz insanlarsınız ya, tövbe. Hadi, hadi oğlum.
Bu kadarı seviyorum.
Kıllı ağzını açtı, çıplak içine kaçtı, ne bu?
Vallahi ne? Battaniye falan mı? Yün mü?
Yün yaklaştı. Hatta cevabın
Ne anne? A, yünle neyi açıyoruz anne biz?
Hatta cevabına yün kelimesi geçiyor. İki kelime bu, yün neyi?
Yün. Anne yün neyi olabilir? Yün. Vallahi bilmiyorum yünü.
Söyleyeyim mi?
Yün, yün ağzı.
Yün ağzı ne oğlum?
Ne bileyim abi.
Yün.
Yünün battaniyesi olur. Yün çarşafı, yünlü çarşaf. Yastık yünü.
O içine, o sen çarşafın içine sokacağım, sokarsın gerçekten. İçine sokabilecek yünlü bir şey bu oldu bu. Doğru cevap bildin ama.
Bilmiyorum son cevabını. Hiçbir zaman bilemeyeceğim.
Çorap. Al. Al.
Biraz kitap okusan bunları beynine sokarsın.
<laughs> Lan ne alakası var kitap Allah.
Öyle şey.
La yünle kitabın ne alakası var anne?
Ne bileyim ben. Adam nasıl biliyor? Baksana her şeyi biliyor. Aynı şey gibi, sansar gibi.
Sansar gibi.
Sansar şey biliyor musun?
Uyarıldığı zaman altı kat büyüyen humus hangisidir?
Uyarıldığında altı kat bir yani. İlk geldiğin şey hakkımı düşünmüyorum.
Bence düşünme.
Yani uyarıldığında büyüyen ilk akla gelen şeyi düşünmüyorum. <laughs> Altı kat büyüyor.
Hoşuma gitti.
Göz bebeği mi?
Hmm.
Ya bak, Kur'an çarpsın.
Kur'an çarpsın bilmiyorum ya. Kur'an çarpsın.
Bak, kopya çekmiyorsa beni burada...
Ben okuyacağım ikinize de daha adil olacak.
En adi şerefsizim ya.
Aynen sen sen oku. Niye?
Ya vallahi billahi çekmiyorum ya.
Hanımefendi bir kere sizin okumanız daha makbul.
Tamam beyefendi, hemen hallediyorum efendim.
Niye?
Ha şimdi uyarıldığında büyüyen bir şey ne var?
Anne bir şey diyeceğim. Çay koyar mısın bana ne olur ya?
Göz var. Başka bir şey ne var aşkım?
Tamam hayatım, sana soruyorum.
He.
Kafası yuvarlak, beli ince, hoşuna gider, ağzına girince.
Kafası yuvarlak. Bak pis şekilde düşünmeden cevabını buluyorsun.
Çorap mı dedin ya?
Benim hiçbir zaman... Çorap değil lan.
Kafası yuvarlak, beli ince, hoşuna gider, ağzına girince.
Tamam, çorap mı?
Lollipop.
Çorap mı?
Lollipop.
Lollipop güzel bir yaklaşım değil.
Kafası. Ne kafası büyük mü?
Kafası yuvarlakmış, beli inceymiş. Ağzına girince de hoşuna gidiyormuş.
Yemin ederim kafamı alamıyorum oradan ya.
<laughs>
Bak Kur'an çarpsın soruyun sadece orayı düşünüyorum.
Ne kadar pis herifsin sen ya.
Bu arada muhteşem kombininiz yıkılıyor.
Ben aldım.
O sen niye?
Önce ben aldım bu arada.
Ya ben ben
Onu söylemek isterim. Yemin ederim ben aldım önce. Ben aldım.
ben alma tamam bu.
Ve öbürsü gün kıskanmış.
Ha, hayır ben mi aldım onu?
Gitmiş aynısını almış.
Tabii ben mi aldım?
Tam anneme aldırmış. Bir de utanmamış aldırmış yani.
Ya aldım. Sen onu alınca annem çok beğendi, dedi ki benim en sevdiğim oğlumun neyi eksik dedi. En sevdiğim oğlumun olmaması zoruna gitti kadın, o yüzden aldı.
Ben sana aynı gün bu kıyafetleri...
Anne bunu kim aldı?
Ne aldı?
Tamam mı? Bak ben almamışım.
Benim hoşuma gitti aldı.
Hani bana özendi de istemedi mi?
Ne ya ne bileyim oğlum ya bu çok kabuk subuk soru ya.
Çayım...
Çok güzel bir cevabı var. Neyini
Lan
Olsan çayını
bilemediniz?
lollipop çok güzel bence.
Dondurma.
Hayır.
Dondurmanın belli değil ki kalın oğlum.
Külahı alt, altı ince ya hani.
Beli ince diyor.
Benim aşkım gel Defne.
Defneciğim git cipsiye git.
Gel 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 buraya gel. Gel aşkım gel.
Hadi git aşkım, otur oraya.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Seni gözlüğe kilitlendi.
Cevap vereyim mi?
Cevabı ver.
Şşt. Cevap vereyim mi?
Bak şimdi.
Ver cevabı. Abi götü mü gözüküyordu?
Söyleyeyim mi cevabı?
Ozan bak burayı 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 kes
Abi götü mü gözüküyordu?
Olsan.
komple.
Evet.
Evet.
Niye götü mü gözüküyormuş?
Cevap, cevabı söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Kaşık.
Defne buraya Lilo da gelsin de oynasın.
Çok mantıklı yemin ederim.
Kafası büyük diyor. Kafası büyük demedi. Kafası geniş dedi
Hayır kafası yuvarlak.
Kafası yuvarlak, beli ince dedim canım.
mi? Beli çok ince deseydin anlardım.
Tamam.
İşte bak benim beynim böyle çalışıyor. Bir tane soru bilmeden bu videoyu bitirmeyeceğim.
Napolyon'un iki...
Özür dilerim hanımefendi, sözünüzü kestim. Devam edin lütfen.
Tamam, bunu kesin bilirsiniz bak.
Hı.
Napolyon'un iki bacağı arasındaki kıllı şey nedir?
Ben çok ne cevabını cevap? Ben çok basit cevabım. Bence bunun cevabı çok basit. İki bacağı arasında kılı şey nedir? Nedir anne? <laughs> Ya anne ne tatlı çıkıyor kadın ya. La.
<laughs>
İki parasına yok o.
Geliyor gidiyor çık diyor ya. Tövbe estağfurullah.
Peki iki bacağın arasında mı duruyormuş bu şey? Kıllı olan şey.
Evet. Genelde iki bacağın arasında oluyor.
Genelde ama değil mi? Genelde mi genel mi? <laughs> Videoyu da kameraman dengesi bozuldu kameramanın.
Aşkım. Kameraman dağıldı.
Yalnız abla kulaklık ses gitmez ha, kulaklığı havada tut.
Sana zulmünü bitireyim mi? Ata zulmünü.
Valla bitir ya.
Atı.
Evet. At.
Anne atmış sorunun cevabı.
Napolyon'da general ayağı iki bacağın arasında kıllı şey ne olur anne? At.
Hmm.
Hmm, demek ki çok değilmiş. Evet hayatım.
Aman ne bileyim.
Oo, annem kopmaya hazır mısınız?
Söyle. Artık çürükle alakalı bir şey olmasın.
Anne. İşi olunca kalkar, işi bitince yatar. Yattı mı?
<laughs> Anne arkadan nasıl bakıyor?
İş olunca yatar, hiç olmayınca kalkar mı? Yok yanlış söyledim.
<laughs> Kalkar, işi bitince yatar. Yattı mı suyu akar.
Sorunun cevabını söyleyeyim mi?
Heh.
Ben.
<laughs>
Gerçekten ben yani.
İşi olunca kalkar, işi bitince yatar. Kalktı mı suyu kalkar.
Suyu akar.
Suyu akar.
İşi bir dakika. Şununca yatar. Abi bir ipucu versene kuzum sen de.
Hmm, yani ne bileyim böyle Antalya'nın en en meşhur şeyi nedir?
Kızları.
Portakal.
Hava şartları olarak söylüyorum.
Tamam kızları.
İpucu vereyim mi? Antalya'nın e, meşhur hava şartlarından birini sayınız bana.
Yağmur.
Evet. Oradan bağdaştırabilirsiniz.
Nem.
Yağmurla alakalı.
Nem.
İşi olunca kalkar, işi bitince yatar.
Tamam anladım o sen. Ben söyledim.
Evet ben de anladım.
Ne?
Güneş.
Ne kadar davar bir çocuk ya.
<laughs> Ne alaka ya?
Şemsiye, şemsiye ya.
Yattı mı diyor suya akıyor.
Şemsiye güneş diyor ya. <laughs> Ne kadar davar bir olay ya.
<laughs> Lan ne bileyim ben ya.
Sen bunu niye bu kadar davar ya?
Tamam.
Şemsiye, evet aşkım.
Biraz biraz genel kültür soruları sorun da ben oralarda iyiyim. Böyle şeyler beni sarmıyor.
Genel kültür mü?
Evet.
Bir sonraki next station onuncu soru.
Yes, of course.
İstasyon mu?
Kıllıdır sarkar, okşayınca kalkar.
Gerçekten soğudum ya. Yani soğudum.
Ya her şeyin sonu niye bağlanıyor anne?
Aynen hepsi aynı kilitleniyorum ben.
<laughs> Hep aynı yere kilitleniyormuş.
<laughs> Hayır harbiden şaka maka her şeyi bel altı vurmuş pezevenk ya.
Benim en se ya Defne'nin en sevdiği şey ne?
Süt.
Süt.
Yiyecek demiyorum, hayvan olarak soruyorum.
Kedi.
Pisi pisi.
Evet, onunla alakalı.
Kedinin kuyruğu.
Kıllıdır sarkar, okşayınca kalkar.
Kedinin kuyruğu.
Kuyruk, kuyruk.
Kuyruk.
Evet, işte bu kadar.
Aa ben de bildim bu sefer. Tebrik ederim. Aynı anda soru bildim.
O sen nasıl cevap bildin lan?
Bilmiyorum. Yengem verdi benim sorunun cevabını gerçi.
Oğuzhan'cığım,
Hı.
Efendim canım. Dinliyorum hanımefendi.
annen açar, baban sokar.
Bunu çocukken sorarlardı.
Ben bu yarışmaya
Babam yok artık.
veda etmek istiyorum.
Babam yok olsa.
Size iyi akşamlar dilerim. Abi annem açıyor, babam sokuyor.
Söyleme. Ya o çok ilkokul sorusu sormuşlar ya. Ceket ya.
Evet.
<laughs> Var ya adam adam.
Abi bir an kötü düşündüm.
Niye?
Uzundur, incedir, yarıktır başı, dürttükçe sürttükçe akıtır göz.
Ebesinin nikahı. Bu ne arttı bu da.
Abi adamları gerçekten tebrik ederim ya.
Bir daha okusana mı? Aşkım sen okumanı bile istemiyorum yani. O kadar kötü bir soru yani.
Evet. Uzundur, incedir, yarıktır başı, dürttükçe sürttükçe akıtır gözyaşı.
Ne bunun cevabı?
Uzundur, incedir. Burun.
Burnumu sümkürdüm diye mi bunu <laughs> söylüyorsun?
Ama var ya doğru valla.
Yo, uzun ve ince burun geldi yani aklıma.
Aa, tabii benim burnuma bakınca burnu yani.
Ama sadece ablanınki uzun.
Yani biraz seninki de uzun sanki, yakınına geldiğim için olabilir mi?
Senin de kafan uzun.
Bir şey yazarken ne kullanıyorsunuz?
Klavye.
Kalem.
<laughs>
Ben kalem diyor bu da klavye diyor ya.
Ben bir şey yazarken klavye kullanıyorum.
Evet.
Ya anne bu
Diğer türlü hiç kalem yazmadım.
Teknolojik
var ya.
Kalemle yazmadım.
çocuk.
Bu harbi sen bunu boş bak harbi sen bunu erken doğurdun ya.
Canım, canım sen,
Vallahi bak bundan malzemeden çaldınız bak ha.
Aynen.
canım sence ben ne iş yapıyorum? Gerçi sen de aynı işi yapıyorsun. Hepimiz aynı işin dallarıyız.
Sekiz aylık doğdu.
sekiz aylık doğmuşuz.
Oğlum o sorunun cevabını benim öğrenmem lazım.
Ve bitiriyorum.
Sor.
Tamam, sorumuzun cevabını bitirelim.
Dolma kalemdi.
Dol.
Bitti mi bu kadar mı?
Evet.
Ben olsa.
Hani yarışma hakkında düşüncelerin ne? Sor, şimdi galip benim zaten. Kaz- kazanan benim.
Sen gönüllerin kazanasın olsan. Tamam ee, bitirdik mi? Video sonu yap olsan.
Video sonu bu kadar mıydı? Video bu kadar mıydı?
He.
Evet.
Neyse kısa tuttu. Kaç dakika tuttu video?
Şu anda on yedi dakika hadi.
on yedi çarpı her bir like bir lira olsa. Tamam, bitirebiliriz. Arkadaşlar videoyu izleyip beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Abimi daha çok videolarda görmek <laughs> istiyorsanız ki bence istemezsiniz. Mutlaka beğenin.
Evet.
Sizi seviyorum. elli, altmış abone olduk.
Allah kabul etsin kardeşim.
üç, aynen üç videoda altmış abone benim için bir başarıdır.
Hı.
Oğuzhan Bey,
Söylemek istedim. Buyurun hanımefendi. Yanlış bir şey mi?
dövmenizin anlamı nedir?
Babamın Oğuzhan'a ettiği bir küfür vardı.
Onun için ayrı bir dövme videosu çekeceğim ben. O yüzden bunu burada söylemek istemiyorum.
Bilmem bir şey yaptığımın geyiği derdi Oğuzhan'a. O yüzden babam için
Aynen, babam bana geyik derdi. Ya onu hep anlatacağım. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Anneciğim sen de bir hoş şey yap annem olarak. Kanala abone olun de bir.
Kalan, kalana aman.
<laughs> Arkadaşlar.
Kanala abone olun oğlumu unutmayın, destek olun oğluma.
hayatım de, de